Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, uzun bir ayrılıktan sonra tekrar sizlerle birlikteyim ama neden bu arayı verdiğimi, ne sebepten dolayı verdiğimi çoğunuz biliyorsunuz. Zaten topluluk kısmında da paylaşmıştım. Ee, babamı kaybettim. Ee, babam dahil bütün ölmüşlerimizin e, mekanları cennet olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Kalanlara da can sağlığı, hayırlı güzel ömürler yaşamayı nasip etsin. Evet, bugünkü açılımımızın konusu harekete geçecek mi? Yani bu sürekli e, baktığımız aklımızdaki kişi var ya, yani aklımızdaki, kalbimizdeki kişi diye. E, eril dişil ayrımı yapmıyorum. Kadın erkek ayrımı da yapmıyorum. E, zaten çoğunlukla hem kadın hem erkek takipçilerim var, abonelerim var. E, kendi durumunuza göre, kendi cinsiyetinize, kendi enerji formunuza göre burada ortaya çıkacak olan e, mesajları, olumlu olanlarını, güzel olanlarını alıp kabul edebilirsiniz. Ve ben her zamanki gibi en doğru bilginin, en doğru cevapların ilahiden, ilahi kaynaktan gelmesini niyaz ve niyet ederek hemen kartlarımı ne yapıyorum? Gözlerinizin önünde karıştırmaya başlıyorum. Evet, bu süre içerisinde gerek WhatsApp'tan gerekse Instagram'dan ee, ve yorum olarak da buradan da başsağlığı dileyen tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkürler ediyorum. Ve biliyorsunuz ki buradaki niyetlerime sadece ve sadece abonelerimi dahil ediyorum. Evet, bir bakalım. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi harekete geçecek mi? Arkadaşlar beni sorarsanız ben elhamdülillah yani şükür, şükür enerjisindeyim. Şükürdeyim. Çok kötü değilim, çok çok süper de değilim ama iyiyim yani. Sonuçta bir şekilde de olsa hayat devam ediyor. Yani çalışmam gerekiyor. Danışmanlıklarıma devam edeceğim. Kanalıma videolar e, çekip yayınlamaya devam edeceğim. Canlı yayınlar olacak. Süper chat ve süper sticker'ı aktif ettim arkadaşlar. Bundan sonraki canlı yayınlarımda herhalde soru cevap üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Nasip olursa. Evet. Açık olarak geldiği için bu kartımızı ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz.
Evet. Bu arada e, yorum başlangıç süresinde lütfen çok rica ediyorum yazmayın. Gerek yok çünkü ben başta hep kartları seçerken konuşuyorum ve bu konuşmaların da boşa gitmesini istemiyorum. Şöyle bol kart seçelim. Bolca mesaj alalım. Bakalım harekete geçecek misin? Durumunda neler var? Duygularında neler var? Ne yapmayı amaçlıyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu, aa yok. Bunlardan değil. Keeper değil. Keeper değil. Bir saniye arkadaşlarım. Hemen geleceğim. Evet. Oturamıyordu. Bakalım. Hangi mesajları alacağız? Neler anlatacak bize? Neler söyleyecek? Gerekçesi neymiş? Ne yapmaya çalışıyormuş? Şöyle bir bakış atalım. Evet. Tütsülüğüm burada kalmış. Tütsümü yakmayı unuttum. Mumlarımı da yakmayı unuttum gerçi ama olsun. Oo, güzel. Başlangıcı güzel yaptık. Hmm. Başlangıcı sizi çok fazlasıyla arzulayan, isteyen. Aha. Buyurun. Karmik partner. Ya kart, e, partnerinizden kaynaklanıyor bu karmik durum ya da sizden kaynaklanıyor da olabilir. Neymiş? Hmm. Hı hı. Ama sonuç güzel. Şimdi arkadaşlarım, sevgili canlarım. Öncelikle arkadaşlar bu insan evet sizi seksüel anlamda, cinsel anlamda çok fazlasıyla ne yapıyor? Arzuluyor. Ee, sizi kendisine karşı böyle bir e, nasıl diyeyim duraksama modunda tutamıyor. Yani burada çok fazlasıyla tutkularıyla, arzularıyla, çekimiyle düşünen, isteyen bir e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi olarak görüyorum. Bu insan arkadaşlar diyor ki artık diyor Ona karşı hareketsiz kalmak değil, ona diyor net bir adımla ilerlemek, bir teklifte bulunmak ve aramızda yaşadığımız tüm diyor sorunları tamamıyla bir imha durumuna getirip onunla uzlaşmak istiyorum diyor. Artık onunla artık diyor bir anlaşma, bir uzlaşma içerisine girmek istiyorum. Çünkü biliyorum diyor araya çok fazlasıyla üçüncü durumlar girdi. Araya belki de e, seksüel konular ya da e, arzular, tutkular çok fazlasıyla dahil oldu. Ama diyor artık bu seksüel konuları birazcık böyle tamamıyla ne yapmam gerekiyor diyor, imha etmem, yok etmem gerekiyor. Neden? Çünkü diyor bu artık diyor çekilecek bir durum değil. Karşımdaki insanı ben tamamıyla hissediyorum. Ee, ve diyorum ki artık biz onunla bir araya gelmeliyiz. E, hatta olgun bir karakter, e, sizden yaşça büyük bir insan, sizin ilişkinizi bilen ya da bilmeyen, belki onun tarafında ya da sizin tarafınızda size bazı akıl fikirler verebilir, size ondan sonra tavsiyelerde bulunabilir. İlişkinin sadece tutkularla yürümeyeceğini, arzularla, seksüelliklerle yürümeyeceğini ve buradaki gibi duyguyla, saf duyguyla, sevgiyle de e, ilerletebileceğini söyleyecek olan böyle olgun yaşta bir e, nasıl diyeyim aracı, arabulucunuz da olabilir. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir de burada e, aklınızdaki kalbinizdeki kişi çok fazlası ikilemde kalmış, iki arada bir derede kalmış, artık hayatını bir dengelemeye, denge moduna almak isteyen bir e, kişi olarak yansıyor. Kendi e, kafasını kurcalayan, halen daha sorguladığı bazı konular var. E, yaratıma geçmiş, neyle ilgili yaratıma geçmiş arkadaşlar? İnancına. Yani diyor ki burada şunu anlatmaya çalışıyor. Diyor ki evet diyor benim ona karşı tutkularım, arzularım, çekimim vardı. Duygularımı bastırmıştım. Onunla aramızda yaşanılan bazı sıkıntılar vardı. Bu sıkıntıları çözmek ve yeniden yapılandırmak için yıkmam gerektiğini, yeniden inşa etmem gerektiğini biliyorum. Yalnız onunla diyor bir araya gelebilmemiz için, uzlaşabilmemiz için de diyor benim birilerinden tavsiye almaya ihtiyacım var. Bu kişi annesi olabilir, babası olabilir, yakın bir dostu olabilir, arkadaşı olabilir. Her anne baba kötü değildir arkadaşlar. Annelerinizin, babalarınızın lütfen kıymetini bilin. Ee, kötü anne baba yoktur, sadece hayat şartları vardır. Ve bu insan artık e, içinde bulunduğu durumu tamamıyla tamamlamak istiyor. Aranızda belki ülkeler arası uzaklık, mesafe olabilir, inançsızlık olabilir. Neye inanmıyor? Kendi özgür iradesini eline alıp alamayacağıyla ilgili bazı sıkıntıları var. Diyor ki ben özgür, hür bir iradeyle tamamıyla bağımlılıklarımdan kurtulmalıyım. Tamamıyla artık o kendinden emin, sağlam, ondan sonra oturuşu olan... E, beni seven insana karşı yol almalıyım. Çünkü diyor bana ne kadar e, bağlı olduğunu biliyorum. E, artık diyor alacağım kararları tamamıyla kendi hür irademle almak istiyorum ama diyor bunu yaparken de diyor aralarda diyor biraz iletişimsizlik yaşayabiliriz, eylemsiz olabiliriz. İşte eylemsizliğimin, harekete geçmeyişimin ana temel sebebi hem uzaklık Belki e, Anadolu yakasından Avrupa yakasında olabilir, belki başka bir şehirde olabilirsiniz veyahut da ülke olarak uzaklık olabilirsiniz. Her ne kadar diyor şu an diyor bizim aramızda diyor bir hareketsizlik, bir iletişimsizlik olsa da diyor aslında diyor ben ona diyor bağlıyım diyor. Onu gerçekten istiyorum diyor. Hani burada her türlü bir istek, arzu söz konusu olarak gözüküyor. Ve bu insan arkadaşlar kendini kaybetmiş. Neden kendini kaybetmiş? E, tamamıyla kendi keyfi, kendi isteği doğrultusunda ilerlemeyi tercih etmiş. Bunu tercih ettikçe, ettikçe de e, ne yapmış? Yolunu kaybetmiş arkadaşlar. Burada size ulaşabilmenin ne kadar kendisini zorlayacağının farkında ve buna neden olan konuda tamamıyla araya hep üçüncü kişileri ya da üçüncü durumları almasından kaynaklı olmuş. Yani e, size karşı hem çekilirken hem de aradaki uzaklık mesafesinde başka insanlar ya da başka kişilerle de görüşmesi olmuş. Ve artık diyor ki ben bu durumları tamamıyla bitirmek ve iyileşmek, şifalanma durumuna geçmek istiyorum diyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Ve daha fazlasıyla artık diyor kendimi sorgulamak istemiyorum. Evet diyor, belki biz onunla diyor e, karmamızı yaşıyoruz ya da çok fazlasıyla bir dargın bir barış, e, bir uzak bir yakın durumlar da arkadaşlar karmanızı zaten burada belli ediyor. Bakın hani ne kopsanız kopabiliyorsunuz, ne barışsanız barışabiliyorsunuz, barışsanız bile hani derler ya, ne gelebiliyorum, ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum, ne unutabiliyorum. Onun gibi bir durum var burada. Ama e, bu durumda da en fazlasıyla ne yaşamışsınız? Tabii ki de tartışmalar yaşanmış burada. Kavgalar yaşanmış. Bu kavgalardan, tartışmalardan dolayı aklınızdaki kişinin ben pişman olduğunu görüyorum. Çünkü artık diyor doğru seçimler yapmam gerekiyor. Kendi inançlarımı sorgulamam gerekiyor. Daha fazlasıyla diyor duygularımı bastırmaz, bastırmamın faydası yok. E, duygularımı da devreye almam gerekiyor. E, eylemlerimi de artık devreye almam gerekiyor. İnancımı diyor burada tazelemem ve burada çıkan karttaki gibi iyileşmeye, şifalanmaya başlaması gerektiğinin farkındalığını yaşıyor. Ve devam ediyoruz. Burada diyor ki hı, evet diyor, ben ondan uzağım. Onu bıraktım, gittim, farklı bir yere yerleştim. Bakın leylekler burada göçü, uzaklığı zaten burada belli eder. Şu anki gündeminizde evet bir uzaklık, bir e, ara mesafe var. Yani kilometre olarak da olsa bir mesafe var. İletişimsizlik de var. Karşı taraftan sürekli bir adım eylem bekliyorsunuz. Bu da gelmiyor ve siz aniden bunu sorguluyorsunuz. Ya arkadaş bu adamın ya da bu kadının ya da bu dişilin, bu ener, erinin derdi ne? Bu insan korkuyor arkadaşlar, korkuyor. Tereddütleri var. Ne, neden dolayı korkuyor? Parayla ilgili olan, e, sabitlikle ilgili olan, yani materyal dünya, parayla ilgili. Yani tamamıyla bu insan Para odaklı bir insan. Yani maddiyat, e, maddiyatı daha fazlasıyla, çok fazlasıyla önemseyen bir karakter ve ne yapıyor? Duygularını arkada bırakıyor. Para kazanmak için, daha fazla güçlenmek için, daha fazla kazanmak, kazanabilmek için ne yapıyor? Tamamıyla uzaklaşıyor ve duygularını arkasında, yani sizi arkasında bırakıyor. Eğer sizin birlikte olduğunuz kişi evli bir insansa zaten her şeyi boş vermiş. Ne eşini görüyor, ne yoldaşını görüyor, ne sizi görüyor. Hiçbir şeyi görmüyor arkadaşlar. Şu anki gündeminde bu, bu kişi diyor ki hani duygularımı tamamıyla, ilişkilerimi tamamıyla arkaya almam gerekiyor ve maddi anlamda daha fazla kazanabilmek için uzaklaşmam, gitmem gerekiyor. Çünkü bu insan dediğim gibi çok çok özür dileyerek şöyle bir at gözlüğü takmış, direkt para kazanmaya odaklanmış. Hep bir para bahanesi, hep bir keyfi keder hareketler, hep böyle bir duygularını bastırma, hep böyle bir vaatlerde bulunma ama icraata gelince de tavşan kaç tazı kovalama modunda olan bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin gündemini görüyoruz burada. Ve peki ne var burada? Tamamıyla tabii ki de bu kişi e, sizi arkada bıraktığı için, sizi üzdüğü için pişmanlık var burada. Burada da bir pişmanlık çıktı, burada da bir pişmanlık çıktı. Üzgün, mutsuz, aslında arkasına dönüp bakıyor. Sizinle olan, mutlu olan zamanlarını ve sizinle bir araya gelmeyi çok fazlasıyla arzuluyor. Ve artık diyor ki yani güven içinde birlikte olmamız gerektiğini hissediyorum diyor. Yani aklınızdaki kişi evet sizi özlüyor mu? Özlüyor. Sizinle e, yaşadıklarından dolayı, size yaşattıklarından dolayı bir üzgünlüğü, pişmanlığı var mı diye soruyorsak eğer, ki soruyoruz zaten. Direkt zaten kartlar bizim içimizden geçen e, sorulara cevaplar veriyor burada. Ve diyor ki evet diyor, onunla bir araya gelmek istiyorum. Onunla tekrar bir birleşme e, yaşamak istiyorum. yirmi dört zaten toplayınca altı yapar. O da aşıklara gider. Tekrar diyor onunla birleşebilmem için, tekrar ona diyor bir yönelebilmem için benim diyor şifalanmam gerekiyor. Yani bu insanın toplamda üç, altı, yedi çakrasında tamamıyla bir ne yapması gerekiyor? Şifalandırması gerekiyor. Çünkü bu insanın kalp çakrasında ne var? Bozukluk var. Duygularını çünkü açığa çıkartamıyor. Çıkartamadığı için de sizinle o huzurlu ortamda bir araya gelemiyor arkadaşlar. Öz cümlesi, öz açıklaması bu. Kalp çakrası sıkıntılı. Çünkü duygularını açığa çıkartamayan, duygularını bastıran bir insan ne yapar? Eylemde de bulunamaz. Sadece öyle eser gürler. İnançsızdır. Bir yaratım, bir mucize ister ama habire bir dengesizlik vardır bunda. Dengeyi sağlayabilmek için sürekli dua ediyor, sürekli ondan sonra Yaradan'a yakarıyor ama kendiyle de burada birleştiği zaman diyor ki evet diyor, ben ona karşı bir bağım var diyor.
Onun bana göstermiş olduğu özveriyi ben görmezden gelmek istemiyorum. Fakat diyor ben diyor şu an özgür hür irademe kavuşabilmek ve buradaki şifayı da aktif edebilmek için seçimler yapmam gerekiyor. Kararlar almam gerekiyor. İletişimde artık ondan sonra eylemsizlik yapmamam gerekiyor. Bir iletişime geçmem gerekiyor. Çünkü ancak diyor bu şekilde tamamlanabiliriz. Buranın tekrar üzerinden geçtim. Bu haç olumsuz bir kart değildir arkadaşlar. Sadece kişinin kendisini şifalandırıp da size karşı böyle bir totişini kaldırıp da harekete geçmesi gerektiğini, ama aradaki de bu uzaklık, din, mezhep, işte ülkeler arası konuları bitirmesiyle ilgili verilen bir mesajdır. Peki aklınızdaki, kalbinizdeki kişi gerçekten de hani şifalanıp da sizinle bir araya gelmek istiyor mu? Evet, istiyor. Harekete geçmek istiyor mu? Evet, geçmek istiyor. Üzgün ve pişman mı? Evet, üzgün, pişman. Peki neye ihtiyacı var? Tamamıyla şifaya ihtiyacı var. Şifa zaten Allah'tandır. Sadece bunun farkındalığını yaşayıp tüm çakralarının üzerinde güzel bir şekilde ne yapması gerekiyor? Çalışma yapması gerekiyor. Unutmayın, bu YouTube'da, Google'da her yerde e, mevcut olan bir şey. Hatta biyoenerjiye de girer bu. Bilenleriniz biliyordur. Hem biyoenerjiye hem de N L P'ye hem de hipnoterapiye ihtiyacı olan bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var burada sevgili arkadaşlarım. Peki şimdi ne yapabiliriz? Şimdi bir de konuşturalım sizi. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size neler söyleyecek, neler yapmak istiyor ama yapamıyor. Neyin sıkışmışlığını yaşıyor. Tamam, zaten bir şifaya ihtiyacı var. Orası amenna. Belki de uzman bir kişiden e, danışmanlık, rehberlik alması gerekiyor. Arkadaşlar böyle şeyler alabilirsiniz, normal ya. Ha, ben henüz şu an biyoenerji e, yapmıyorum. Çünkü ben mezun olmadığım, bitirmediğim bir eğitimini, eğitiminin e, danışmanlığını veremem. Uzun. Benim yolculuğum uzun. Ben ancak size tarot danışmanlığıyla ilgili ve spiritüel koçlukla ilgili danışmanlık, rehberlik verebilirim. Bu spiritüel danışmanlık, koçlukla ilgili vereceğim rehberliklerle ilgili yakında zaten Derya ile birlikte, yardımcımla birlikte bir e, taslak hazırlıyoruz. Hani soranlar için onu da aktifleştireceğiz. Sadece taslağını hazırlıyoruz. Hani birazcık daha zaman geçsin diye bekliyorum ben. Evet, söyle bakalım aklımızdaki, kalbimizdeki kişi ne yapacaksın, ne yapmak istiyorsun, ne söylemek istiyorsun? Söylediğin lafların arkasında duracak mısın? İcraatın ne olacak? Dökül bakalım. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Doğru, korkmuş. Korkuyor çünkü iradesi eksik, özgüveni eksik.
Seçimler hep yanlış çünkü araya hep sürekli başkalarını koymuş, dahil etmiş. Benim hayalim sensin diyor. Başka ne diyor? İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık. Doğru. Doğru arkadaşlar. Evet, birincisi arkadaşlar bu insan gerçekten de sizi hayal ediyor. Sizi düşünüyor. Düşünce, düşündükçe de kendine olan güvensizliği aktif oluyor. E, öne çıkıyor ve korkuyor. Korktukça da ne yapıyor? Buradaki gibi kaçıyor. Hatta orada bir kupa sekizlisi vardı hatırlarsanız. Bulup göstereyim isterseniz hemen kısacık bekleteceğim sizi. Bakın korkuyor ve kaçıyor. Parayı tercih ediyor. Çalışmayı, iş hayatını burada tercih ediyor. Bakın material world yani para dünyası. Para dünyasına odaklanıyor bu insan ve korkuyor. Tereddütleri var burada. Bu burada üstte kalmasın. Burada üstte kalmasın. Üstte kalmasını istediğim kart. Ay bekletiyorum sizi. Çok çok özür. Şu cinsellik falan da kalmasın. Tamamıyla şifaya ve birleşmeye. Bunları açıkta bırakacağım. Yani bunları düşündükçe, imgeledikçe ne yapıyor? Korkuyor ve kaçıyor. Bu sefer ondan sonra kafasında ne yapıyor? Bunu sorguluyor. Kalben de zorluyor. Diyor ki ailemi mi seçeyim? Sevgilimi mi seçeyim? Yani e, sevgili demek zaten aşk demek. Partner, sevgili. Mantık deyince de ailesi de araya girmiş olabilir. <coughs> Çok pardon. Ee, hani o sana uygun bir insan değil de sen bu insanı istediğinden emin misin? Hani bu insana karşı gerçekten duyguların var ama e, senin cebinde paran var mı? Sen bu insanın ondan sonra e, hakkına girdiğin zaman, bu insanla birleştiğin zaman sen bu insana bakabilecek misin? Bizim durumumuz böyle böyle. Anlayanlar zaten muhakkak ki bu açılımı beğenecekler eminim. Ee, sen bu kişiye bakabilecek misin? Bu insanla ekonomik durumun senin aynı mı? Karşında tas tamam e, her şeyle tamamlanmış bir insan var. Kendinden emin bir insan var. Sen onun statüsüne, onun konumuna e, erişebilecek misin? Bunları çok fazlasıyla ailesi sorguluyor onun adına. Hani e, bu konularda, ikili ilişkilerde arkadaşlar rezil olmak da var, vezir olmak da var. Tamam, e, belki rezil etmek ya da vezir etmek kişiye ya da konuya göre değişir. Fakat e, diyor ki sana gelmeyi çok düşündüm. Yani e, rezil olmaktansa kaçmayı tercih ediyor. Niye? Çünkü vaatlerde bulunuyor. E, harekete geçecek misin diyorum. Evet diyor, iyileşip diyor muhakkak ki o harekete geçmeyi istiyorum diyor. Ama hep istekte kalıyor. Ve tek istediğim şey sensin diyor. Peki biraz daha konuş. Seni kaybetmekten korkuyorum. Belli zaten.
Sen harekete geçecek misin? Bir adım, bir iletişim, bir mesaj, bir arama, net böyle pat diye böyle plansız programsız bam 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 karşımıza çıkacak mısın? Bunu söyle. Biz bunu öğrenmek istiyoruz sevgili aklımızdaki, kalbimizdeki kişi. Seni seviyorum diyor. E seven insan o zaman icraatta bulunur. Ve düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Doğru. Çünkü çok fazlasıyla arkadaşlar birleşmeler, kopuşlar olmuş. Bir bir araya gelmişsiniz, bir kopmuşsunuz. Bir barışmışsınız, bir tartışmışsınız. Yani hayatınızda hep aynı şey dönemi sürmüş. Siz eylem beklemişsiniz. Duygu vermişsiniz. O duygu veriyormuş gibi yapmış. Kendine güvenememiş. O onun aklına girmiş, bu bunun aklına girmiş. Habire ondan sonra karmayı kendi kendinize yaratmışsınız. Yani hem aklınızdaki kişi hem de siz karmalarınızı yaratmışsınız. Bu karmalardan nasıl temizlenebilirsiniz? Tamamıyla tabii ki de geçmişinizi affedip bağışlayarak e, temizlemeyi tercih edebilirsiniz. Kaldı ki bununla ilgili de dediğim gibi en iyisi e, bir araştırma yapın. Yani hem Google'dan hem YouTube'dan, hatta bir biyoenerji uzmanından, N L P e, bilinçaltı okuyucusundan, e, bir nasıl diyeyim spiritüel danışmandan, koçtan, yaşam koçundan ya da bir astroloji yorumcusundan, muhakkak ki astrologdan da bir danışmanlık alarak karmalarımı ya da hayatımda neye dikkat etmem gerekiyor. Yani kendinizi bir şifalandırmak için bir danışmanlık alın derim ben. Çünkü aklınızdaki kişinin ihtiyacı varsa muhakkak ki sizin de vardır. Niye? Ee, şöyle bir şey, iki tarafta zaten sıkışıp kalmış. Siz kendinizden emin oldukça, hep karşı tarafa verdikçe e, ne oluyor? Bu sefer karşı taraf hazıra alışıyor. E, hazıra alıştıktan sonra da sizinle tekrar bir iletişime geçiyor. Bu sefer sizin ondan ne beklediğinizin farkına varıp kendine güvenemeyip ne yapıyor? Topuk, kaçıyor. Valla hakkınızda en en hayırlısı neyse o olsun diyorum arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyoruz? Ben nedense kartları çıkartmayı son anda hep aklıma getiriyorum. Artık mazur göreceğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben kartları çıkartana kadar sizlerden ricam üç tane soruya odaklanın ya da tek bir soruya odaklanın. İçinizden nasıl geçiyorsa öyle yapın. Çünkü ben buradan üç tane kart seçeceğim. Bir soru için üç cevap da alabilirsiniz. üç tane soru için de e, tek tek cevap alabilirsiniz. Sizin o güzel kalplerinizde bırakıyorum tamamıyla. Evet, tamamıyla sizlerin sorusu ve sizlerin cevapları. Yanlış anlaşılmak istemem. Darılmanızı, kırılmanızı da istemem ama e, dediğim gibi sadece abonelerime niyet alıyorum. Çünkü alma verme dengesini artık sağlamak istiyorum. Evet, kelebek de, aa odama kelebek geldi. Aa, kelebek çok güzel haberler getirir arkadaşlar.
Severim kelebekleri, kuşları. Evet. Bir, iki, üç. Evet. Bir, pardon. Bir, iki, üç. Açıyorum. Siz isterseniz bu aşamada e, şey yapabilirsiniz. Videoyu durdurup şöyle güzelce derin üç sefer nefes alıp bırakıp iyice sorunuza odaklanıp o şekilde seçebilirsiniz. Bir. Hayır. Hayır diyorsa vakti vardır arkadaşlar. Allah'tan daha iyi bilecek değil bu kart. Demek ki şu an değil. Evet. Önce hayır dedi, sonra evet. Evet. E İnşallah evet olsun vallahi. Ve olumlu olun. Birinci cevap hayır. İkinci cevap evet. Hem de ünlemli bir evet. Üçüncü cevap ise olumlu olun dedi kartlar bize. Evet arkadaşlarım. Tüm olumlu mesajlar tüm güzel kalpleri bulsun. Olumsuz olanları zaten atın evrene, olumluya dönüşsün ve tekrar hayatlarınıza aksın. Evet arkadaşlarım, sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, daha da iyi olacak, daha da güzel olacak inşallah her şey. Vallahi arkadaşlar sadece benim babam için değil, hepimiz için geçerli. Bugün varız, yarın yokuz. Gece yatağa girmek nasip olacak mı? Sabahı görmek nasip olacak mı? Ya da ne bileyim planladığımız, programladığımız bir şey nasip olacak mı? Bir doğum var, bir hayatta yaşadığımız sınavlar, tecrübeler var. Bir de mutlak son olan ölüm var. O yüzden kimseyi kırmak, kimseyi üzmek yapmayalım bunları. Ee, düşmanınız bile olsa affettim, helal ettim, ben seni Rabbime havale ettim deyin, bırakın gitsin. Çünkü bir insana ya da bir kişiye artık kimse bu e, hakkınızı haram ettiğiniz zaman helal etmiyorum desek bile o kişinin günahları bize de yükleniyor. O yüzden ben abone olan ya da olmayan, beğenen ya da beğenmeyen herkese, bütün can dostlarıma, tüm gönül dostlarıma haklarımı helali hoş ediyorum. Ama desteğinizi de bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar arkadaşlarım.